Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın üçgenler fasikülünü çözüyoruz. Konumuz üçgende alan test bir, birinci soruya geldik. A B C üçgeni verilmiş, beş kök iki, altı santimetre ve kırk beş derece veriliyor. Buna göre A B D yani sarı taralı alan bizden isteniyor arkadaşlar. Şimdi burada kırk beşi gördüğümüzde özel bir açıdır. Bunun karşısına dik inersek A köşesinden ikizkenar dik üçgen olacağından dolayı şu uzunluğumuz beş olacaktır. Tabanımız da altı. beş çarpı altı bölü iki eşittir on beş santimetre kare. Doğru yanıt D şıkkı olarak bulunur. Geldik ikinci sorumuza. A B C dik üçgeni verilmiş. Diklikler var. altı ve beş birimler verilmiş. A B C dik üçgeninin alanı benden isteniyor. Şimdi öncelikle şuradaki uzunluğumuza x diyelim. Ee, Öklit'i uygulayalım yandan. altının karesi otuz altı eşittir x çarpı x artı beş. Öklit'i biliyorsunuz arkadaşlar. Dik kenarın karesi, şuradaki karesi buna yakın olan parçayla hipotenüsün çarpımına eşitti. Burada x'in değeri arkadaşlar dört çıkacaktır. dört yerine yazdığımızda bakın burası dokuz. İkinci derece denklemi kullanmadan direkt x'i dört olarak buluyoruz. Daha sonra e, h kare formülünden yani Öklit'ten buradan h'ı bulabilirim. dört çarpı beşe eşittir h kare. H eşittir iki kök beş olarak buradan bulunur. Buradan dik üçgenimizin yüksekliği belli, taban uzunluğu belli. Artık alanı bulabiliriz. Alan A B C D eşittir iki kök beş çarpı dokuz bölü ikiden dokuz kök beş birim kare olarak bulunacaktır. Doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik üçüncü sorumuza. A B C üçgeni verilmiş, dört kök üç, dört santimetre veriliyor, yüz yirmi derece veriliyor. Buna göre A C D yani sarı taralı alan bizden isteniyor. Arkadaşlar yüz yirmi özel bir açıdır. B C'yi dışarı doğru devam ettiriyorum. Şuradaki açımız altmış oluyor. Buradan aşağıya dik iniyorum. otuz altmış doksan üçgeni oluşuyor. otuzun karşısı iki kök üç, altmışın karşısı altı olacaktır. Bunu neden yaptım? Bu alanı bulabilmem için bakın burada taban uzunluğumuz dört. Bu e, tabana ait yüksekliği oluşturmaya çalıştım arkadaşlar. Taralı alan diyorum. T A diyelim. dört çarpı altı bölü ikiden eşittir on iki olarak bulunur. Buradaki alanı bulmak için taban çarpı yükseklik bölü iki dedik arkadaşlar. Doğru yanıt burada on iki olacaktır. C şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. Şekilde tel B ve C noktalarından büküldükten sonra A ile D noktaları çakıştırılarak bir üçgen elde ediliyor. Şimdi bunlar eşit e, uzunlukta olduğu için her biri A olsun uzunlukların ve bir üçgen elde ediliyor bakın şu şekilde. Bu üçgenimiz nasıl bir üçgen olacaktır? Bir kenarı A olan bir eşkenar üçgen olacaktır arkadaşlar.
Bu üçgenin alanı on altı kök üç birim kare olduğuna göre bu telin toplam uzunluğu kaçtır diyor. Eşkenar üçgeni nasıl bulunuyordu bakın. Bir kenarın karesi çarpı kök üç bölü dörtten bulunuyordu. Alan formülümüz buydu arkadaşlar. Burada da on altı kök üç olarak alan verilmiş. Kök üçlerimizi sadeleştirelim. İçler dışlar yapalım. Buradan a kare altmış dörde eşit oluyor. A eşittir sekiz olarak bulunuyor. A sekiz olduğuna göre bu telin uzunluğu da üç A'ya eşit. Yani yirmi dört olarak cevap bulunacaktır. Doğru yanıt E şıkkıdır. Geldik beşinci sorumuza. A B C üçgeni verilmiş. Eşitlik var. üç kök iki ve dört kök iki birimler veriliyor. kırk beş derece verilmiş. Buna göre A B D yani sarı taralı alan bizden isteniyor. Arkadaşlar B D uzunluğu buradaki kenarortaydır. Ee, burada ayırdığı parçalar birbirine eşitse alanlar da birbirine eşit olur. Bu özelliği buluyoruz. O halde ben A'yı arıyorum burada. A'yı bulabilmek için bakın şuradaki üçgende kenarlarımız belli. Sinüs alan formülünü kullanabilirim. Veya arkadaşlar ne yapabilirim? Şuraya dik inersem eğer ikizkenar bir dik üçgen oluşturuyorum. Şurası üç olacaktır. Bakın hipotenüs üç kök iki ise kırk beşin karşısı üç olacaktır. Buradan üç çarpı taban uzunluğu dört kök iki bölü iki dediğimde altı kök iki olarak alan bulunmuş oluyor. Yani sarı alan budur. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik altıncı sorumuza arkadaşlar. Yusuf öğretmen öğrencisine benzerlik alan ilişkisini anlatırken konuyu somutlaştırmak amacıyla kare şeklindeki bir ba-, e, bloknot kağıdına sarı renkli bir üçgen çizdikten sonra kağıdı tam ortadan ayrı ayrı iki defa katlıyor ve sonra kağıdı açarak üstü açık kare dik prizma haline getiriyor. Yani bunun üstü açık, e, kare dik prizma, bakın üstü de kare olacaktır. Kare dik prizma olduğu için arkadaşlar. Burada dikdörtgen gibi gözüküyor ama şekle aldanmayalım. Ş-, e, S bir ve S iki şeklinde görünen bölgelerin alanlı değerleri olmak üzere diyor. S bir bölü S iki oranı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bakın üçgenimizi bu şekilde çizmiş öğretmen, Yusuf öğretmen. Buradan hop yine kitabımızın yazarı kendi adını burada koymuş arkadaşlar. Ee, şimdi bakınız buradan ortadan sürekli iki diye böldüğümüze göre şu uzunluklarımız birbirine eşit olacaktır, şu parçalarımız. E, buradaki alanlar nasıl gider? S, e, üç S, beş S, e, yedi S şeklinde gider arkadaşlar. Bu da yine alan konusunda bilinen bir özelliğimizdir. Şöyle ben size söyleyeyim. Eğer şu uzunluklar birbirine eşitse, şu uzunluklar paralelse alanımız, e, bir, üç, beş şeklinde oran olarak gider. Yani S, üç S, beş S, bu yedi, dokuz diye gider arkadaşlar. O halde buradaki, e, S bir dediğimiz şu uçtaki alan S arkadaşlar, şu S. S iki dediğimiz şey şuradaki yedi S arkadaşlar. E, buradaki oranımız ne yapar? bir bölü yedi yapar. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır.
Geldik yedinci soruya. A B C üçgeni eşkenar bir üçgen verilmiş. Eşitlik var. iki birim, dört birim veriliyor. altmış derece veriliyor. Buna göre taralı bölgenin alanı nedir diye soruluyor. Arkadaşlar öncelikle eşkenar üçgen olduğu için açılarına altmışar dereceyi şöyle yazalım. Daha sonra bakın burada eşit uzunluklar var. Onlara A diyelim. Ve şuradaki D açısına alfa diyelim arkadaşlar. Alfa ile altmışın toplamı bana şuradaki dış açıyı verecektir. Yani şurası alfa kalmış oluyor. Bu iki üçgene tekrar baktığım zaman açıların eşit olduğunu görüyoruz. Alfa altmış, alfa altmış. Üçüncü açısının da şöyle eşit olması gerekir. Peki bu üçgenler benzer mi? Evet benzer. Eşit olduğunu nasıl söylüyoruz? Çünkü alfaların karşısındaki kenarlar birbirine eşit. O yüzden eşit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman altmışların karşısındaki şu kenarların da eşit olduğunu şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi D ile F'yi şöyle birleştirelim. Birleştirdik. O zaman burada eşkenar üçgen çıkıyor bakın. altmış altmış şöyle yazabilirim. Şu kenarda öyle. altmış ise arkadaşlar bakın kenar ikiye dört komşu kenarları. Bu bir otuz altmış doksan üçgenidir. Daha önceden de bununla çok karşılaştık. Direkt yazıyorum. Başka türlü ispatı da var ama bunu artık görmemiz gerekiyor. E, bire iki e, uzunluğa sahip e, kenarlar varsa aradaki açı altmış ise otuz altmış doksan üçgenidir. Şu D F uzunluğu iki kök üç olarak buluyoruz. Şimdi buradaki iki üçgenin de alanını bulalım. Önce alan A D F diyelim arkadaşlar. Bunun alanı da dik kenarların çarpımı bölü ikiden bulunacaktır. Yani iki kök üç birim karedir. Daha sonra eşkenar üçgen alanı bulalım. D E F'nin. Bunun alanını bulurken bir kenarın karesi kök üç bölü dörtten buluyorduk. Kenarımız burada iki kök üç. Karesini alıyorum. Ee, kök üç ile çarpıp dörde bölüyorum arkadaşlar. Yani on iki kök üç bölü dörtten eşittir. üç kök üç birim kare buluyorum. Bu iki değeri topladığım zaman sarı alanı bulmuş oluyorum. Cevabım beş kök üç birim kare olacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik sekizinci sorumuza. A B C üçgeni verilmiş. altı birim on iki birim var. Buna göre diyor A C D üçgen alanı nedir? Sarı taralı alanı benden istiyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle A B C üçgeninin alanını bulmak isteyeyim. Alan A B C diyeyim arkadaşlar. Sinüs alan formülünü kullanarak bulabilirim. bir bölü iki altı çarpı on iki çarpı sinüs yüz yirmi arkadaşlar. Sinüs yüz yirminin değerini biliyorsunuz. Ne eşitti? E, kök üç bölü iki eşitti.
Şimdi burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım. iki ile altıyı sadeleştirdim üç. üç ile on ikiyi çarptım otuz altı. Kök üç bölü ikimiz var sinüs yüz yirmiden gelen. Buradan, e, on sekiz kök üç birim kare bulunuyor. Kimin alanını buldum ben? Tamamının alanını buldum. Şimdi burada bir açıortay var görüyorsunuz. altının on ikiye oranı nedir arkadaşlar? bire ikidir. Yani burası K, burası iki K'dır. Şimdi şu A D uzunluğu B C'yi bire iki oranında böldüğüne göre tabanlar oranı alanlar oranı eşittir diyebilirim. K'ya A, iki K'ya iki A düşüyor diyebilirim. Ben burada üç A'lık kısmı kaç bulmuştum? on sekiz kök üç birim kare bulmuştum. A sen kaçsın? altı kök üçsün. Ben ne arıyorum? iki A'lık kısmı yani on iki kök üç birim kare olacaktır. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik dokuzuncu sorumuza. A B D ve B C D birer, e, üçgenmiş. Dikliklerimiz var burada. beş ve on iki verilmiş. E, on beş derecelerimiz var. A B E yani sarı taralı alan bizden isteniyor. Öncelikle on beş yetmiş beş doksan üçgenine dikkat edelim arkadaşlar. Bununla ilgili bir özelliğimiz vardı. Neydi o? İşte doksanlı köşeden hipotenüse ait yüksekliği çizdiğimizde on beş yetmiş beş doksan üçgeninde hipotenüsün dörtte biriydi. Yani burası üçtür arkadaşlar. on ikinin dörtte biridir. Peki, e, B'den A, bakın A C'ye de dik inilmiş. O zaman burası eşit çünkü eşit çünkü açıortay üzerindeki bir noktadan kollara dik indiğimiz zaman bunlar eşitti. E burada üç dört beş üçgeni çıktı. Dik kenarları çarpı ikiye böldüğümüzde alanımız ne çıkacaktır? altı birim kare çıkacaktır. Doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar. Geldik onuncu sorumuza. Burada dörtgen verilmiş. Paralelliğimiz var. Bakalım. Evet, D C paraleldir A B demiş arkadaşlar. Dikliklerimiz var. on iki sekiz verilmiş. D F bölü E C nedir diye soruluyor. Öncelikle arkadaşlar A ile C'yi birleştiriyorum. Burada bir üçgen oluştu. Dikkat edin arkadaşlar. Onu şu şekilde, e, tarayayım. Buradaki üçgenimiz hangi üçgenimiz? Dikkat edelim. Alan A, D, C üçgeni. A D C üçgenin alanı bulurken ben ne yapmam lazım? Bakın buradaki on iki değeri var. Görüyorsunuz. Bu kenara ait yükseklik neresidir? E C'dir arkadaşlar. Yani on iki çarpı E C bölü iki demem gerekiyor. Yani buradan ne çıkıyor? altı E C çıkıyor arkadaşlar burası. Bulduk. A D C'nin alanı altı E C çıktı. Sonra da e, diğer köşegeni çiziyorum. Yani D ile B'yi birleştiriyorum. Bakınız bunu da farklı bir renkle gösterelim anlaşılsın diye. Şuradan şöyle taradığım zaman arkadaşlar şurası.
İşte alan diyoruz. E, B, D, C arkadaşlar eşittir. Bunun da yine kenarı burada sekiz verilmiş. Bu sekize ait yüksekliğimiz neresidir? D F uzunluğudur arkadaşlar. Yani sekiz çarpı D F bölü iki bize alanı verecektir. Buradan da dört e, D F çıkacaktır alanımız. Peki arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız? Bu mavi ile kırmızı alanlar birbirine eşittir diyeceğiz. Bu iki alan neden birbirine eşit? Bakınız arkadaşlar. Şuradaki D C kenarı ikisinin de ortak kenarıdır. Ve tepe noktalarına baktığımız zaman şu köşelere bunlardan inilen diklerimiz şu şekilde eşit olacaktır. Yani yüksekliklerimiz eşit. Taban ve yükseklikleri eşit olduğu için bu üçgenlerin alanları birbirine eşittir diyoruz. O halde bulduğumuz bu sonuçları eşitleyelim arkadaşlar. Yani altı E C eşittir dört D F. Benden D F bölü C E istiyor. Şöyle bunun paydasını alalım. D F bölü E C şeklinde. dördü de altının paydasını alalım arkadaşlar şu şekilde. altı bölü dört olur. Sadeleştirdiğimizde cevabımız üç bölü iki bulunacaktır. Doğru yanıt A şıkkıdır. Geldik on birinci sorumuza. A B C üçgeni verilmiş burada. Dikliğimiz var. dört birim var. B E artı B F dokuz olarak verilmiş. Yani şu iki uzunluğumuz arkadaşlar. Ee, D noktası A B C üçgenin iç açıortayının kesim noktasıdır diyor. Evet, bu önemli bir bilgi. Taralı bölgenin alanı bizden isteniyor. Şimdi e, açıortayın kesim noktası olduğu için buradaki uzunluklarımızın açıortay olması lazım. O zaman bir açıortayı da şuradan çizelim arkadaşlar. B D'den. Bu da bir açıortaydır o zaman. Şu şekilde belirttik. Peki açıortaydan kolları çizilen dikler neydi? Birbirine eşitti. Bakın dört, dört. Aynı şekilde dört ise burası da dört oluyordu. Öncelikle arkadaşlar şuradaki birinci alanı bulalım. Buraya A bir diyelim. Buraya da A iki diyelim. A bir alanımız burada e, eşittir B E çarpı dört bölü ikidir arkadaşlar. Yani iki B E çıkıyor. Aynı şekilde A iki alanını hesaplayacak olursak o da bakın taban burada B F. B F e, çarpı dört bölü iki diyoruz. O da iki B F çıkmış oluyor. Bu ikisini topladığımızda iki parantezinde e, B E, B E artı B F yapar arkadaşlar. İkisini ne yaptık burada bakın. Topladık. E burasında bize dokuz olduğu veriliyor. iki çarpı dokuzdan on sekiz bulunur. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır.
Geldik on ikinci sorumuza. Burada şekil birde e, ağırlık merkezi G noktası olan A B C üçgeninde B D kenarortaydır. Yani kenarortay böyle ikiye ayırır arkadaşlar. E, B G doğru parçası G noktası etrafında bir miktar döndürünce B noktasının A B kenarı üzerinde B üssü noktası ile çakıştığı durum şekil ikide verilmiştir diyor. Burada B B üssünün A B üssünün dört katı olduğu söyleniyor. Şuraya ben K dersem buranın dört K olduğunu şöyle yazabilirim arkadaşlar. Buna göre şekil ikide sarı renkli bölgenin alanının mavi renkli bölgenin alanına oranı nedir diye soruluyor. Şimdi A D ile D C'miz birbirine eşitti arkadaşlar. Şimdi bir ağırlık merkezi bize verildiğinde ağırlık merkezini köşelerle birleştirirsek, bakın şu şekilde birleştirdiğimizde oluşan üçgenlerin alanları birbirine eşitti. Şöyle kastediyorum arkadaşlar. Bir üçgende ağırlık merkezi ile köşeleri birleştirdiğimizde buradaki üçgenlerin alanları birbirine eşittir. Bu özelliğimizi biliyoruz. Şimdi ben şuradan başlamak istiyorum. A B üssü K, B üssü B burada dört K. Tabanlarla alanlar doğru orantılı. Buraya A dersem buraya dört A diyebilirim arkadaşlar. Şimdi bu A G B'nin alanı beş A oldu. O zaman bunların her biri beş A olacak. Bakın burası da beş A. Şuradaki e, uzunluklar birbirine eşit olduğu için şuradaki üçgenlerin alanları da beş A bölü iki olacak her biri arkadaşlar. beş A bölü iki olacaktır. Şimdi sarı renkli bölgenin alanını bulalım. Burada S A diyorum arkadaşlar burada. A ile beş A bölü ikiyi topladığımda yedi A bölü iki yapacaktır. Şimdi mavi alanı bulmak istiyorum komple. dört, beş daha dokuz. beş bölü iki ile toplarsak arkadaşlar burada yirmi üç A bölü iki yapıyor A cinsinden. Bunları oranladığımda A bölü ikilerimiz gider. Ne buluruz arkadaşlar? yedi bölü yirmi üç buluruz. Doğru yanıt B şıkkıdır. Evet, alanla ilgili ikinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.